Evet, merhaba. Ee, yeni bir tasarımla karşınızdayım. Bugün size spina bifidalı olan bir çocuğumuzun ortezini anlatacağım. Spina bifida olan çocuğumuzun sağ alt ekstremitede, sol alt ekstremitede deformasyon farklılıkları var. Buna istinaden yürüme analizi yaptık öncelikle çocuğumuza. Yürüme analizinin sonucunda da C A D programında E V A tabanlığımızı oluşturduk. Tamamen topuğu ve ayak bileğini destekleyecek şekilde E V A tabanlığımızı yaptık. Sonrasında da çocuğun yürüme partnerini desteklemek amacıyla da kendinden eklemli yürüyüş afosunu yaptık. Bunu yaparken de gerektiğinde dinamik, gerektiğinde ise doksan derecede stoplu normal bir afo gibi kullanabileceği tarzda bir kitleme yaptık. Bize bu iki tane opsiyon tanımış oldu bu cihazda. Bu, bu çocuk için büyük bir avantaj oldu. Parametre değişiklikleri olduğu zaman istediğinde kilitleyebilecek, istediğinde açabilecek. Hani bu tasarım e, uygulama videolarını da peşinden yayınlayacağım. En azından farklı tarzda, farklı amaca uygun olacak şekilde tasarımımızı sizlere anlatmış olacağız. Çocuğumuzun üzerindeki uygulamaları gördüğümüzde daha iyi konuyu tartışabileceğiz. Teşekkürler.
Ben izlemedim.
Sanki hızlandın gibi.
Normalde ben yürürken hızlanıyorum.
Teşekkür.
Ben bunlarla çok şey yürüyemiyorum. Bunu zaten zor açtım. Bunu resmen hiç yapamıyorum.
Teşekkür ederim. Başla.
Evet.
Evet. Daha kontak oldu. Ayakkabının tabanı bütün yüküyle attı.
Tabii. Hadi gel bakalım azıcık gel. Bir izleyelim. Yani orijinalinde de çevirdi o zaman.
Hı hı.
Eklemle rotasyonu aldı sol tarafı zaten.
Hı hı.
Demin alamıyordu. Onun için daha şey gidiyordu.
Hı hı.
Nasıl ayağındakilerle yürümek? Zor mu Yıldız Nur? Gel kanka biraz yürü.
Bence zor. O kafayla yaşamak zor.